Herkese merhaba, ben Bernis. E, bugünkü açılımda diyeceğim ki beni düşünen, beni izleyen, takip eden, özleyen veya e, o özel kişi kim? Bana bakan, e, beni bana ilgi duyan birisi var mı? Varsa nasıl özelliklerde? Buna niyet ederek destemi karıştırıyorum. E, kolektif bilincin ve de beni takip eden, etkileşim videolarımla etkileşimde bulunan herkesin niyetine gelsin dedim. Destemi kesiyorum. Bir bakalım bizim için e, duygu üreten, bizi takip eden, özleyen, e, merak eden biri var mı ve o kim? Şimdi aranızda mesafenin olduğu, e, fiziksel bir mesafenin olduğu ve bu yüzden de eğer açılsa, açılırsa veya e, tek bir adım atarsa e, bunun uzak mesafe ilişki olduğundan, yani mesafelerin arada olmasından dolayı ucunun çok karanlık, yolun ucunun sonunun çok karanlık olduğunu düşünen bir ve bu yüzden de endişelenen, kendini iyi hissetmeyen birisinden bahsediyor. Ve e, sizi çokça fazla stalkluyor hatta diyebilirim. Stalklama, haber almaya çalışma, hakkınızda bilgi almaya çalışma ee, ve sıkıntılı bir şekilde düşünüyor. Çünkü size karşı aslında bayağı bir duyguları var. Çünkü geçmişten tanıdığınız birisi. Geçmişte de bir ilişki yaşamış ya da bu, e, flörtleşmiş ve yarıda kalmış olan bir ilişki olma olasılığı çok yüksek. Ee, size sekizli zamanlarda gelecek hayırlı haberlerden bahsediyor bu kişiden. Şimdi bu kişiyle tanışıklığınız var. Ee, bir şekilde iletişim kanallarınız açık. Arada daha önce bir ya ilişkiye başlar gibi bir şey olmuş ya flörtleşme gibi ya da coğrafi olarak aynı yerde bulunduğunuz bir zaman dilimi olmuş ama o sonradan uzakta bir yere gitmiş ya da siz sonradan ondan uzakta bir yere gitmişsiniz ve o yüzden de e, bir uzak zamanında hoşlanmış olmasına rağmen şimdi bir adım atsam bile nasıl olacak ki uzağız diye düşünen ve işte ve iş vesilesiyle tanışmış olduğunuz ve uzaklaşmış biri ya da siz uzaklaşmışsınız, ikisinden biri. E, iş çatısı altından ya da iş vesilesiyle tanışılmış birisi olduğunu söylüyor ve dediğim gibi sekizli vakitlerde e, bir şekilde size bir mesajı, bir adımı olacak diyor. Bu kişinin birazcık e, karakter özelliklerine bakalım. E, bir kere oldukça e, böyle merhametli, vicdanlı e, ve de adaletli birisi olarak çıktı. Biraz dominant, baskıcı bir karakter. E, yönetmeyi seviyor, eksen etrafını döndürmeyi seviyor. E, titiz birisi, e, yani yaptığı her işte bir titizlik ve dikkat, düzen arayan birisi. O yüzden toprak elementi özelliklerinde olma olasılığı çok yüksek. Başak olabilir, Oğlak olabilir özellikle.
E, oldukça uyumlu olduğunuzu, kişinin de oldukça uyumlu bir insan olduğunu söylüyor. Yükselen terazi olabilir mesela. E, yani toprağın üstüne bir hava grubu özellikleri taşıyan birisi olabilir. Kıskanç bir karakter e, ve de aynı zamanda sevdiği kişiyi mutlu hissettirebilecek, hediyeler alabilecek, jest yapabilecek böyle naif bir kişiliği olan birisi olduğundan bahsediyor. E, ve e, fiziksel özellikleri olarak da e, böyle e, aslında bir ortama girdiğinde dikkat çeken, karizmatik olan, e, yani şeytan tüyü olan tabiri caizse bir karakter olduğunu söylüyor. Dünyanın en güzeli ya da en yakışıklısı diyemesek de karizması ve aurası çok kuvvetli olan birisi. Orta boylarda, yani ne çok uzun ne çok kısa, fit görünümlü, e, görüntüsünün onun için çok önemli olduğu birisinden bahsediyoruz burada. E, bu kişinin size olan duyguları neler? Size olan Ee, şimdi çok ikilemli duygular içerisinde nedir? Bir kere kıskançlığı var, endişesi, merakı ve hayatında hayatınızda birisi var mı yok mu konusunda bir, büyük bir merakı ve üzüntüsü var, hatta olumsuz düşünerek. Ee, bu yüzden de biraz adım atmak, atmamak konusunda çekiniyor diyor. Fakat e, bir yandan da şöyle bir bilgi verdi. Bu kişi zamanında tanıştığınız dönemde sizin de ilginizi çeken biriymiş zaten. Ee, ve siz de ondan hoşlanmışsınız. Ee, bir adımını atacak, gözünü karartıp böyle bir cesurca bir hamleyle e, size doğru bir adım atıp duygularından, sizi özlediğinden, aslında yarım kalmış olan bir şeyi devam ettirme isteğinde olduğundan bahsedecek ve aşıklara döndünüz. Bir ilişki başlayabilir diyor aranızda. Umarım uyumlanmışsınızdır. Ee, sorularınız için D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.